Magazin dünyasında son bir haftada neler yaşandı? İşte ünlülerin renkli dünyasından son gelişmeler, dikkat çeken haberler.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son haberler. Demet Şener'i yürüyüşte görüntülüyoruz. Oğlu Ömer Real Madrid basketbol takımına transfer olmuştu. Sık sık Madrid'e ziyarete gitmeleri çok mutlu ediyormuş Ömer'i.
O nasıl peki psikolojik olarak aileden uzak, hani arada bir gidiyorsunuz ama.
Çok iyi. Ya ben çok gittiğim için geçen sefer İrem'i de götürdüm. O tabii ona çok iyi geldi. İrem'e de iyi geldi. Bir de gelecek çok yoğun geçiyor. Çok antrenman, okulu, işte İspanyolca dersleri. Yani kafasını kaşıyacak vakti yok ama mutlu, sevdiği işi yapıyor. Çok mutlu. Yani bir de çok iyi bir yerde.
Geçtiğimiz günlerde Demet Şener'in de podyuma çıktığı İzmir'deki defilede yakın arkadaşı Sema Şimşek eteğine basıp düşerek talihsiz bir an yaşamıştı. Şener çok üzülmüş o anlarda.
Nerede Sema Hanım da podyumda bir kaza geçirdi.
Ya evet canım benim o.
Değil mi?
Kariyerinde ilk defa oldu dedi sonrasında.
Çok tatlı. Şöyle bir şey oldu. Her çıkarken diyor ki o tabii bayağı 1.83 falan boyu.
Evet.
İşte topukluyla yürümeye alışkın değilim ben. Hani hep düz ayakla çıkıyorum. Ay takılacağım takılacağım. Kendi diye diye dedim diye diye yaptım.
O enerjiyle çıkmış.
Ya evet ya içeride Begüm ve ben, Begüm Özbek'le ikimiz çok kötü olduk. Hatta ağladık, gözlerimiz doldu. Onu ben içeri girdim, tam ekranda düşmüş halini gördüm. Ya tabii ki ya dedim ona da içeride, sen Sema Şimşek'sin ya, düşmen bile asil senin dedim. O yani bir numaralı isimlerden
Arkadaşlar koştu sahaya yardıma hemen.
evet podyumda değil oturanlar sağ olsun koşmuşlar. Ben sonradan izledim. İçeride biz sarıldık, öptük, kokladık. Tabii böyle çok kötü hissediyor. Sen ben düşsem ben de felaket hissederim.
Sizin başınıza geldi mi efendim daha önce böyle bir şey?
Vallahi gelmedi, durun aman diyeyim. <laughs>
İbrahim Kutluay ile yaşadığı boşanma sonrası hayat görüşleri değişmiş Demet Şener'in.
Tabiri caizse böyle ortada bırakılınca o zaman daha hayatı öğreniyorsun tabii. Yıllarca, çok uzun yıllar bir fanusun içinde gibiydim. Hani etraftaki dışarıdaki şeylerden pek haberim yoktu. Çıkınca bayağı bir şaşırdım ama hemen adapte oldum. Alimallah. Hayat devam ediyor. Yani yapacak bir şey yok.
Her kötü şeyden de iyi bir şeyler çıkarılıyor demek.
Çok şükür şu anda çok mutluyum. Mükemmel biriyle beraberim. Gerçekten dünya üzerinde hep söylüyorum. Tanıdığım en asil insan. Gerçekten en karakterli, en asil insan.